Dostlar, hepinize Hamburg'dan yeniden merhaba. Yeniden yollara düştük ve bugün de Hamburg'un farklı sokaklarında gezineceğiz. Bir yandan da tabii ki sohbet edeceğiz. Şöyle dikkatli olalım. Karşıdan karşıya bakalım. Arabalar geçerken sıkıntı yaşamayalım. Şimdi bugünkü konuşacağımız konulardan birincisi Almanya'ya geçici bir vizeyle gelmenin avantajları, dezavantajları. Ya da bu vizeyle geldiğimizde neler yapabiliriz? Önümüzde ne gibi fırsatlar olacak? Çok sorulan konuların aslında kesiştiği bir nokta burası. O yüzden özellikle bu konuya girmek istedim. Çünkü çoğu insanda şu konuda cesaretsizlik görebiliyorum konuştuğumda ya da mesajlaştığımda. Sanki geçici vizeyle geldiğimizde bir çözüm yaratamayacağız. Belli bir süre için Almanya'da bulunacağız ama genel vadede çok işimize yaramayacak gibi ya da her şeyi hesapladığımız gibi gitmezse ne yapacağız gibi bir bakış açısı var. Çok haklı ön yargılar bunlar. Çünkü gerçekten işler hesapladığınız gibi gitmediği takdirde geçici süreliğine Almanya'dasınız ama uzun vadede belki çözüm yaratamayacaksınız. Ama yani sonuç olarak baktığımızda bunu çok iyi şekilde hazırlanırsanız, iyi şekilde değerlendirirseniz iyi bir noktaya da çevireceğinizden emin olabilirsiniz. Bir yandan sokağa çevireyim sizlere. Şu anda böyle bir sokaktayız. Bir tarafı şöyle bir parka gidiyor. Şuradan da farklı bir noktaya gideceğiz. Şimdi nasıl oluyor bu işler? Ya aslında birazcık da konuya şu şekilde de bakmak gerekiyor. Bana gelen bazı mesajlar var, şunu görüyorum. Sanki böyle tek seferde 3 yıllık, 5 yıllık vize alan insanlar var. Ve Türkiye tarafında 3-5 yıllık vizeyi kapıp gelen insan var gibi. Yani tam olarak öyle olmuyor o işler genellikle. Yani tabii olabilme ihtimali de var ama genelde birkaç aylık vizeyle Almanya'ya geliniyor. Şimdi diyelim ki herhangi bir vizeyle geleceksiniz. Çalışma vizesi olabilir, eğitim vizesi olabilir, gönüllülük projesi olabilir, dil kursu vizesi olabilir, Ausbildung olabilir. Aklınıza gelebilecek herhangi bir uzun dönemli D tipi dediğimiz vize türü. Bunlardan birini seçtiğiniz takdirde Türkiye'deki konsolosluk size zaten genelde 3 aylık falan vize verir. İşte Almanya'da olmanın en güzel yanı, farkındaysanız arabaya hiç bakmadım. Hiç arabaya bakmadım. Ama biliyorum orada duracak. Oraya kadar hızlıca gelir. Şu beyaz çizgiye varmadan orada durur. Hep de öyle oluyor. <laughs> En sevdiğim şeylerden biri bu. Denk gelmişken canlı canlı sizinle paylaşayım istedim.
Ama çocuklara da biz yol verelim. Bisikletli olunca tabii onlar normalde de bekleyebilir ama değişiyor. Orada birazcık sizin adınızı yol atıp atmadığınız anla alakalı ama araçlar kesinlikle duruyor. Ne diyorduk? Uzun dönemli vizeyle geldiniz. Daha doğrusu size Türkiye'de 3 aylık vize veriliyor. Bunu Almanya'ya geldikten sonra oturma iznine çeviriyorsunuz. Yani Türkiye'den tek seferde öyle 5 yıllık bir vize Türkiye'deki konsolosluk size vermiyor. Oradan verilen şey sizin geçici vizenizdir. Buraya adımınızı attıktan sonra onu oturma iznine çevirirsiniz. Bunun için de buradaki Behörde dediğimiz yabancılar bürosuna, Ausländerbehörde'ye gidiyorsunuz. Bu işlemi oradan yapıyorsunuz ya da ona benzer farklı eyaletlerde daha alternatif kurumlarda bulunmakta. Peki, şöyle kamerayı bir yandan diğer elimize alalım. Kısa süreli bir vizeyle gelmek avantaj mı Almanya'ya? Örneğin 3 aylık dil kursu vizesi ya da 6 aylık dil kursu vizesi olabilir. Ya da ne bileyim bir yıllık bir iş arama vizesi olabilir ya da gönüllülük projesi olabilir. Aklınıza gelebilecek herhangi bir vizeyle gelmek mantıklı bir yol mu? O vizem dolduğunda ne yapacağım? Şimdi bence kesinlikle faydalı. Niye faydalı? Almanya bir kere öyle herkese vize vermiyor. Sanıldığının aksine. Bazılarına şöyle bir görüş olsa da ne var canım, Almanya'ya kapağı atmak kolay, orada tutunmak zor. Burada tutunmak zor ama Almanya'ya kapağı atmak da kolay değil aslında. Çünkü konsolosluk son birkaç yıldır, böyle son 5 yıl kapsayan sürede her önüne gelene vize vermiyor. O konuda bir kere katı. Alman konsolosluğu hakkında <laughs> konuşuyoruz. Başka bir ülke değil. Çok esnek bir ülke olduğunu söyleyemem bu konularda. Çünkü bürokrasinin kitabı yazılıyor bu ülkede. O yüzden çok da öyle kolay kolay herkese vize verilmiyor. Size vize veriliyorsa kesinlikle hangi gerekçe için olursa olsun, ister iş arama vizesi olsun, ister gönüllülük projesi olsun, size bir şey için vize veriliyorsa eğer, arka planda böyle bir kalifiye olan aslında Almanya'nın işine de yarayabilecek bir durumunuz olduğunu ortaya koymuş oluyorsunuz. Yani her başvurana da vize verilmiyor. Sanıldığının aksine. Hep öyle sanılıyor ama öyle değil. O yüzden siz kalifiyeyseniz, siz gerçekten bu ülke için bir şeyler yapabilecek bireyseniz, bu konuda bir ışık görüyorsa konsolosluk ona göre veriyor. Onun altını çizmiş olalım. Dolayısıyla buraya geldikten sonra şunu avantaja çevirebilirsiniz. Nasıl çevireceksiniz? Sonuçta bir kere burada 3 ay, 6 ay, 1 yıl artık ne kadarlık vizeyle gelirseniz öyle bir deneyim elde edeceksiniz. Almanya'da yaşayan insan, azıcık da olsa Almanya'da bulmuş insanla hiç bulmamış insan arasında mükemmel bir fark var. Bunu şey açısından söylüyorum. Ülkeye entegrasyon başlığı adı altında konsolosluğun ya da işte buradaki yabancılar bürosunun bakış açısı olarak ben size ifade etmeye çalışıyorum. Benim gözümde bir farkı yok. Yani burada bulunanla bulunmayan arasında bir fark yok ama Almanya kendi açısından böyle bakmıyor. Yani buranın birazcık böyle <laughs> 3 aydan fazla bir süre suyunu içmiş, havasını tatmış bir insana biraz daha fazla tolerans gösteriyor. İster bir staj için burada bulunsun, ister Erasmus olsun ya da ne bileyim 6 aylık iş arama vizesi, dil kursu, ne olursa olsun fark etmiyor. Dolayısıyla ona bu konularda daha toleranslı davranıyor. Yani siz ne bileyim böyle bir yüz kızartıcı bir suç işlemediyseniz ve dille alakalı en azından belli bir seviye dil öğrenmişsiniz, denklikle ilgili bir başvuruda bulunmuşsanız vesaire ya da finansal olarak kimseye borçlu değilseniz, kendi kendinize geçindirebileceğinizi ispat edebiliyorsanız hiçbir sıkıntı çıkarmıyor. Onu ben bizzat kendim de deneyimledim. Nasıl deneyimledim? En son mesela oturma izni almaya gittiğimde, uzatmaya gittiğimde Münih'teyken benim anlatmış olabilirim. Daha Lieferando'da çalışıyorum son zamanlarım. Vizemi uzatmak için bir gerekçe yok. Keza aynı şekilde bahar içinde bile mesela baktığınızda eğitim almış, şuraya yüksek lisans yapmış. Onun için şartlar daha kolay olmalı diye düşünebilirsiniz. Hem evet hem hayır. Yani eğer finansal tarafta gösterebileceği bir kanıt olmasaydı, o dönem daha iş bulmamıştı henüz. O zaman Almanya o konuda bir şey yapmıyor. Ama finansal olarak burada bir yıllık geçinebileceğin parayı gösterirsen o zaman sıkıntı yapmıyor. Bir bahaneyle vizeni uzatıyor. Bir tane böyle uzatılan bir vize var. Onun da şimdi adını da unuttum. Ekrana yazarım aklıma gelince. O vizeyle sizi en azından 6 aylık ya da 1 yıllık belli bir süre daha burada bulunmanızı ve hayatınıza devam etmenizi sağlıyor bu vize. Yani bununla burada iş arayabilirsiniz. Eğitim almak istiyorsanız eğitimle alakalı başvuru süreçlerinizi yönetebilirsiniz vesaire vesaire. Yani aslında kısa süreli vizeyle gelmek bir çözüm. Aynı şekilde buraya gönüllülük projesiyle gelmiş olan, yani bir yıllığına hiçbir işte çalışmaksızın sadece gönüllülük işinde çalışarak burada bulunan tanıdığım insanlarda da bu şey söz konusu. Mesela bir arkadaşım var, o da hemşire kendisi. Buraya gönüllülük projesiyle gelmişti ve sonrasında kalıyor. Baktığınızda Almanya size kucak açıyor. Yani tamamıyla vizen doldu, kesinlikle dönmelisin. Tekrar başvurmak istiyorsan Türkiye'den başvuracaksın gibi bir algı yok. Yani eğer iyi şekilde hazırlanıp çıkarsanız konsolosluğun karşısına ve elinizde güçlü materyaller varsa, dil gibi, meslek gibi, artık denklik gibi adına ne derseniz bir şekilde çözüm var. Kamerayla da yürümek zor ya. Bir de beni anlayın valla. Zorlanıyoruz böyle karşıdan karşıya geçerken. Şaka yapıyorum tabii, zorlanmıyoruz ama dikkatli olmak gerekiyor. O yüzden sürekli karşıma bakmak durumundayım ben de.
Şimdi bunları anlattım. Önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum dediğim gibi. Birincisi, Türkiye'den öyle çat diye kimseye uzun süreli vize verilmiyor çoğunlukla. İkincisi, şundan bahsedeceğim. Şimdi geçici vizeyle geldikten sonra yolunuzu nasıl çizerseniz çizin ama yolunuzu çizin. Yani hangi yolu kullandığınızın çok da önemi yok. Önünüzde 3 tane farklı yol var ama üçü de Ankara'ya çıkacak. İster Konya üzerinden gidin, ister Yozgat üzerinden gidin, isterseniz Eskişehir üzerinden gidin. Hani bunun çok önemi var mı? Bence yok. Şimdi bizim durumumuzda da ben bunu yaptım mesela. Şöyle, ben buraya aslında bilinenin aksine, bunu aslında geçen haftaki videolarımızda da konuşmuş olsayız gerek ama bu noktaya değinmemiştim. O yüzden konuyla alakalı diye değinebilirim. Şimdi bilinenin aksine ben doğrudan Bahar'la birlikte gelmedim Almanya'ya. Şöyle araba fotoğrafım dönüyor, anlamadım. Şuradan gidelim. Yani dediğim gibi aslında ben Bahar'la birlikte aile birleşimi yaparak gelmedim. Tabii bu da bir seçenekti. Bu şekilde de gelebilirdim. Değişen bir şey olmaz. Ama ben doğrudan kendi başıma dil kursu vizesine başvurarak geldim ve bir yıllık vize aldım. Ve o dönem bizim aile birleşimi denen mevzudan hiç haberimiz yoktu. Bunu herhalde belki bir geçmişteki yıllardaki birkaç videoda bahsetmiş olabilirim. Biz tamamen böyle baktık, herhalde seçenekler bireysel. Benim ayrı bir yol çizmem, Bahar'ın ayrı bir yol çizmesi gerekiyor diye düşünerek o yüksek lisans kabulünü aldı ve eğitim vizesine başvurdu. Ben de birkaç okulla yazıştım fakat doğrudan kabul gelmedi. Dil belgem olmadığı için dilim o zamanlar zayıftı. Ve dedim ki o zaman okullardan böyle bir yazı aldım. Bu yazıları da konsolosluğa sunayım. Ben Almanya'da eğitim almak istiyorum. Normalde medya mezunuyum, radyo televizyon programcılığı mezunuyum. Bir Avrupa dili öğrenerek Almanya'da, Avrupa'da kendimi geliştirmek istiyorum. Bundan ötürü de Almancayı seçtim. Çünkü Almanya'da medya güçlü, şöyle böyle iyi falan diye. Bunlar bu arada bildiğim ve gerçekten orada motivasyon mektubuma döktüğüm şeylerdi. Sadece böyle hani hikayemle gerçekten örtüşen şekilde ve karşı tarafı hem ikna edecek hem de kandırmayacak tabii ki benim doğal hikayemle örtüşecek şekilde bir motivasyon mektubu sunarak dil kursu vizesine başvurdum. Yani ilk vizemi öyle aldım. Ve dediğim gibi aile birleşimi denen mevzudan hiç haberimiz yoktu. Bahar benden bir gün arayla vizemizi başvurmamıza rağmen 2 hafta önce geldi. Ben 2 hafta sonra geldim hatta. Çok gariptir. Bir gün arayla <laughs> başvurmamıza rağmen onunki çabuk çıktı. Benimki 2 hafta daha sürdü herhalde. İnceleme aşaması daha da uzun sürdü. Ama red falan gelmedi. Doğrudan verdiler. Şimdi bireysel olarak geldim Almanya'ya. Bahar da bireysel olarak gelmişti. Ne yaptık? Burada birkaç ay böyle kaldım. Ve kendime çözüm yolları olarak şunu düşünüyorum. Almanya'da nasıl kalabilirim? Tamam, dil kursu vizesiyle geldim. Dil de öğreneceğim. Süper. Ama sonraki aşamada ne yapacağım? Sonraki aşamada zaten aklımdaki plan az önce bahsettiğim plan aynısıydı. Yani ben burada bir yıl boyunca dil öğrenirim. Sadece dile saldırırım ve Bir yerden yüksek lisans ya da bir yüksek lisans olmasa da oturup sıfırdan lisans, yani üniversite okuyarak hayatımı burada uzun dönemli hale sokmaya çalışırım. Bunu yapmaya çalışacaktım. Ta ki aradan işte 2-3 ay belli bir süre geçtikten sonra biz bu bahsettim ya ilk başta 3 aylık oturma izni veriliyor diye. Ha işte şimdi buraya böyle bağlayabiliriz. Bunu uzatmak için, yani bir yıllık vizeye oturma iznine çevirmek için konsolosluğun, daha doğrusu buradaki Behörde'nin, yabancılar bürosunun kapısını çaldığımızda karşımıza çıkan kadın şöyle bir bilgi verdi bize. Bunu biz defalarca Türkiye'deki konsolosluğa da sorduk, başka yerlere de sorduk. Hiç kimse yanıt vermedi, bilmiyoruz falan dediler ya da böyle bir şey mümkün değil dediler. Bu konuda o yüzden illa karşınızdaki kurumun, memurun dediği %100 doğrudur diye bir şey yok. Siz araştırın, çabalayın. Bir memurun hayır dediğine diğeri evet diyebiliyor. Burada da bunun bir örneğini görüyorsunuz şimdi. Memur bize dedi ki siz ailesiniz ve ayrı ayrı gelmişsiniz <laughs> diye böyle bir şey yaptınız dedi. Başka nasıl olacak falan dedik biz çünkü bilmiyorduk. Aile olarak gelmenin mümkün olup olmadığını bilmiyorduk. Böyle bir şeyin cevabını almamıştık zaten söylediğim gibi. Şöyle devam edelim. Bir yandan da sokağa çevireyim size yeniden. Şimdi böyle bir yolun mümkün olup olmadığını bilmiyorduk. Ve o da dedi ki siz aile birleşimi yapabilirsiniz. Ve Bahar'ın vize durumu benimkine göre daha uzun olduğu için, çünkü eğitimi 2 yıl sürdüğü için 2 yıllık direkt oturma izni verilecek. Bana ise dil kursu maksimum 1 yıla kadar faydalanabilen bir vize türü. Yani bir yıl bittikten sonra tekrar başvurma imkanınız olmuyor. Yani başka bir vizeye geçmeniz gerekiyor. Ya işte yeniden senin de okula başvurman, eğitim vizesine geçmen ya da iş bulman vesaire farklı seçenekleri değerlendirmen gerekecek. Ama memurun böyle bir şey demesiyle ve bunun mümkün olduğunu belirtmesiyle birlikte biz de şey dedik. O zaman niye benim için ekstra uğraşıyoruz ki? Tek tek okullara başvuracaksın ya da bir yıl içerisinde daha fazla kasıp dil öğreneceksin. Tabii ki dil öğrenmek bir avantaj. Bu dezavantaj olan bir şey değil. Ama sonuç olarak kendini sıkacaksın. Bir yılda hani hem ekonomik olarak da hem de haklar olarak da seni zorlayacak bir şey. Dil kursu vizesiyle geldiğinde çalışma izni de olmuyor örneğin. Ama aile birleşimi yaptığımda, aile birleşimi vizesine geçtiğimde çalışma iznim oluyor. Biz Türkiye'den 3 kuruş parayla gelmişiz. Zaten düğünümüzü yeni yapmışız, evlenmişiz ve kenardaki paraları blok hesap uğruna harcadık. Yani bu plan bir yıl içerisinde başarısız olursa ya da beklenmedik Allah korusun hani sağlık problemi olabilir, başka bir şey olabilir. Çıktığı zaman eldeki para hiçbir şekilde seni burada ayakta tutamaz. Türkiye'dekilerden para isteyemezsin zaten. Aileler, orta halli aileler ve TL'yi Euro'ya gönderdiklerinde de şöyle kuş kadar, kuş yemi kadar bir şey oluyor bildiğiniz üzere. Dolayısıyla bu plan tabii ki de mantıksız bir şeydi aslında. Ya mantıksız demeyeyim de. Şöyle düşünün.
Buradan çıktım evden. Şu an zaten bir arkadaşımla da buluşacağım. Aynı örnekle vereyim. Evden çıktım, arkadaşımla buluşacağım. Bahar da gelecek. Onun arabası var. Arabayla gidecek ve 5 dakika sürmesiyle buluşacağımız yere varacak evden. Ben ise 45 dakika yürüyeceğim. Bayağı da yorulacağım örneğin. Siz olsanız yürüyerek mi gitmeyi tercih edersiniz yoksa eşinizin arabası var diye arabaya binmeyi tercih edersiniz? Benim durumum tam olarak bu. Yani o yüzden Bahar üzerinden diye bir şey söz konusu değil. Ama onun tabii ki oturma izninden faydalandım. O da tabii ki mantıklı bir seçenek olduğu için. Yoksa diğer türlü çok da her şey onun üzerinden ilerlemedi. İsteseydim tabii ki şu da mümkün olabilirdi. Dediğimiz planı gerçekleştirdik. Yani doğrudan ben bir okula başvururdum. Daha doğrusu belki iş aramaya çalışırdım. İş olayında önüm tıkansaydı okul olayına yönelirdim. Bu bir yılda bir şeyler yapabilirdim. Bunlar da mı olmadı? Size çok altın bir kural daha söyleyeyim. Eğer önünüz tamamen kapalıysa, bir şekilde sizi kabul edecek okul bulamadınız ya da bir yerden iş bulamadınız, bu gibi durumlar için bir tane daha mesela B planı var ya da C planı deyin üçüncü seçenek olarak. O da gönüllülük projesi. Bunu buradaki birkaç tane arkadaşımdan duydum. Hatta birkaç böyle çok uzun zamandır, 10 yıldan fazladır burada yaşayan tanıdığım insanların söylediği şöyle bir şey vardı. Siz istemediğiniz sürece Almanya sizi göndermez. İlk başta ben bunu böyle dinliyordum, şey diyordum. Ya tam işte bizi motive etmek için söylüyorlar. İlk başlardaki benim kendi içimdeki bunu değerlendirme halim buydu. Sonra fark ettim, yok. Haklılar. Gerçekten haklılar. Yani siz zaten buraya kadar geldiyseniz, Almanya zaten bunun önünü açtıysa, siz zaten burada kalma opsiyonlarınızı onlar çoktan düşünmüşlerdir. Siz düşünmeden önce bile. Yani bu geliyor sadece işte dil öğrenip dönmeyecek. Ya da bu geliyor işte gönüllülük projesine dönmeyecek. Ya da dönebilir ama kendini geliştirip burada kalması da mümkün. Dolayısıyla ben bu opsiyonları zaten görüyorum. Hani az önce Almanya herkese vize vermiyor derken kastettiğim şey buydu. Her neyse, dediğim gibi istemediğin sürece göndermez demişti. Bununla alakalı mükemmel tüyolardan biri şu. Gönüllülük projesi. Burada diyelim ki çaresizsin. Bu Almanya'da şu anda yaşayan ve benzer problemleri düşünenler için de geçerli. Çaresizsin. Önünde yollar tıkalı. İlerleyeceğini düşünmüyorsun. Bir an Türkiye'deymişiz sandım korna gelince. Nadir de olsa ara sıra korna duyuyorum.
Ya böyle bir durumda sizin başvuracağınız şey bir gönüllülük işi. Gönüllülük işi Almanya'da bürokratik tarafta da kişisel olarak değer verilmesi anlamında da çok kıymetli. Nasıl kıymetli? Bir kere burada bir sivil toplum kuruluşu olabilir, bir dernek olabilir, bir yerde örneğin çocuklara yardımcı oluyorsunuz ya da zor durumda yaşayan insanlara yardım eden bir kurumdasınız. Böyle bir yerden kabul alacaksınız. Bunun mesela Caritas var. Aklıma gelen bir örnek. Çok da var yani, bayağı araştırabilirsiniz Google'da. Ben de video üzerine ya da açıklama kısmına da yazarım. Bununla alakalı bildiğim birkaç örneği siz de ondan feyz alıp araştırmanızı sürdürebilirsiniz. Bir yerden gönüllü işiyle kabul aldığınız takdirde Almanya sizin vizeniz bitmeden sizin vizenizi uzatabiliyor. Ve bir yıl. Bu mükemmel bir şey. Bu size ne sağlayacak? Artı bir yıllık daha bir vize sorunu olmadan avantaj sağlayacak. Bu bir yılda siz diyelim ki diliniz istediğiniz aşamaya gelmedi. Onu iyi değerlendirip dilinizi geliştirebilirsiniz. Ya da iş aramaksa derdiniz. Oturup harıl harıl iş ararsınız ki bence bir yıl içerisinde Almanya zaten kapağı atmışsanız bence iş bulursunuz. Çok problem olacağını düşünmüyorum. Ben kendi adıma hiç öyle bir yola girmedim. Çünkü dediğim gibi zaten bir tane halihazırda oturma iznimi rahat bir şekilde çevirebileceğim bir yöntem vardı. Dolayısıyla böyle bir şey varken öyle bir şeye ihtiyaç duymadım ama herhalde fırsatı olsaydı ya da fırsatı denmezdi, mecbur kalsaydım yapardım. Bu ayrı bir konu. Yani önünüzde seçenekler bulunmakta arkadaşlar. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü kendi hikayem üzerinden anlatıyorum. Bizzat kendi deneyimlerim. Ama bunları edindiğim bütün bürokratik taraftaki açıklar ya da orayla alakalı bunu nasıl pozitif bir noktaya çevirebilirsiniz? Bu ikisini birleştirerek anlatmaya çalışıyorum. Bu da yeni gelenlere ya da gelmek isteyenlere fikir versin diye. Bunun dışında tabii ki hani aile birleşimi yapmak konusuna gelecek olursak eşin üzerinden, eşin hakkından faydalanıyorsun gibi düşünen insanlar olabilir. Yapacak bir şey yok. Bazıları da dünyanın düz olduğunu düşünüyor. Bazıları farklı şeyler düşünüyor. İnsanların fikirlerini değiştiremezsin. O konuda bir alınganlığım falan da yok. Geçen haftalarda yapmış olduğum videomda da alıngan falan değilim. Sadece kendi perspektifimle durumu özetlemeye çalıştım. Çünkü bazen bu konuda insanlar çok fazla yargısız infaz yapabiliyorlar. Ya ben mesela erkek olduğum için aile birleşimini, yani eşim üzerinden yaptım diye belki bu bir probleme <laughs> dönüşüyor bazılarının gözünde. Ama aynı şeyi bir kadın eşi üzerinden yaptığında kimse bunu dert etmiyor.
Bunu denk geliyorum. Bu arada çevremde çok fazla kadın arkadaşım da var bu şekilde. Eşiyle birlikte gelmiş. Kendileri de kalifiyeler, kendileri de onların hakkından faydalanıp kimisi kendi işini kurdu, kurmaya çalışıyor ya da kimisi iş arıyor, hatta bulup çalışanlar da oldu. Dolayısıyla bu bir kötü bir şey değil ki. Yani varsa böyle ihtimaliniz yapın. Şimdi az önce verdiğim örnek gibi. Ben mesela hani hayatım İzmir'de geçti. Ama köken olarak Vanlıyım. Bizimkiler, ben uzun zamandır gitmiyorum ama yılda bir yazın böyle Van'a giderler. İzmir'den uçakla. 2,5 saate yakın sürüyor uçak. Türkiye'nin en batısından en doğusu. Şimdi uçakla gitmek var, bir de at arabasıyla gitmek var. 3 hafta 4 hafta sürecek. Siz olsanız hangisini seçersiniz? Günün sonunda amacınıza varmak önemli değil mi? İşlerinizin kolaylaması. Sadece sizin değil, eşinizin de işi kolaylaşıyor. Çünkü sürekli stres olacaksın. İşte vize değişti, değişmedi, kısa süreli oturum verildi, çalışma izni verildi, verilmedi. Daha envai çeşit prosedür var. Almanya'da bu işler gerçekten yorucu. O yüzden tavsiyem hiçbir şeye takılmayın. Hiçbir şeyi de çok umursamayın. Önemli olan sizin hayatınızın burada gerçekten başarılı bir şekilde kurulmuş olması ve Almanya'ya entegre olmanız. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Herkese Hamburg'dan selamlar.